Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mortis'le buradaki gördüğünüz haritalarda hiç vurmadan kazanmaya çalışacağım. Çok zorlu bir görev olacak. Bunu hiçbir YouTuber'dan çalmadım. Şimdi hemen Mortis'imi alıyorum. En alttaydı. Bunu Mortis yaptım çünkü en düşük Mortis, en çok kupa, en az kupa, en üstte yakın. Mortis en üstlerde olmalı. Seviye Mortis en alt. Heh. Bir seviye gördüğünüz gibi 12 rütbe. Anlatmaya gerek yok. Hemen maçımıza girdik ve başlıyoruz. Sesim inşallah güzel geliyordur. Çok da değil, az da değil. Hemen Spike Tara. Güzel. Benim ekibim güzel. Hiç vurmayacağım. Ultiden de görebilirsiniz. Arkadaş olmayı deneyeceğim lan. Ben burada öldüm. Arkadaşlar herkesin bir şeyi var ya, karakteri. Böyle mesela karakteri diyorum. Sevdiği karakter mesela Lord Enzel Mortis çok seviyor. Başka kim var? Eskiden Piper'ı seviyordu, şimdi de seviyor. Las. Ben de hangi karakteri seveyim böyle çok oynayayım, yorumlara yazın benim karakterlerimden. Mesela Spike olabilir. Colette olamaz ama Spike olur. Ben Spike'cı mı olsam ki? Tamam lan, ben de artık Spike'cıyım. Hep Spike seveceğim. Ama yorumlarınızı bekliyorum. İlk turumuz güzel mi geçiyor? Ben Spike'cıyım artık. Zaten Spike'ım da var. Beni hatırlayınca Spike Efe. Ölmeyeyim, ölme, ölme, ölme. Ya. Spike 5'ti ve canı çok az. Çok tehlikeli. Ölmeyin. Abi. Abi gidin gidin. Birimiz ölürsek hepimiz ölmüş sayılıyoruz. Arkadaşlar imkansız başaracağız. Ama bir kere vurmuşum ya. Olsun. Yani yanlışlıkla görmeden bir kere vurmuşum.
Yıldız oyuncu bir kere vurmayla sadece yıldız oyuncu olunmaz. Hemen diğer haritamıza geçelim. Elmas kapmaca. Yok, savaş topu. Bir kere vurdum. İnşallah bir daha aynı hataya düşmem. Sesini kısayım oyunun. Sen de bizde de sende var. Yok Albayrak. Bir yere vurmamam lazım ama bu çok zor. Bir de yemcen. Dünyada bir ilk. İmkansız. Yes be. İlk golü attım. Onu ben alayım. Alamadım lan. Gördüğünüz gibi hiç ama hiç vurmadım. Challenge'ım başarılı. Ama onlardaki sen de öyle bir iş yapıyor ki şu an. Gelmeyin lan önüme. Ya be, bari onu almış olsaydım. O orada boşuna durmasın. Bir yandan da bizim adamlar ölüyor. Vuramam, vuramam, vuramam sana, vuramam. Şu an çok başarılıyım. Şöyle, bana adamlar istediği gibi dalıyor. Nasıl olsa vuramıyor. Bilmiyorlar ama herhalde kötü oynadığımı sanıyorlar. Yes be, ikinci maçımızda da çok başarılıyız. Video 5 dakika olmuş. Güzel. Hala vaktimiz var. Şimdi ada işgali. Ben bunda çift oynamalıyım. Çünkü tek de ada işgalini biliyorsunuz, burada kesinlikle bir şey yapamam. Hatta gideceğim diye adama da vurmuş olurum. Keşke küçük hesabıma geçseydim diyeceğim ama orada full rütbesi de fazla. Şanslı hesap. Hayır. Kaçmam lazım. Ne alayım? Gidin. 3, 2, 1. Gelin lan. Gel, gel, gel. Abi böyle kötü oynanmaz ya. Başarısız olmayayım.
Bir de başarısız olmayayım bir kere. Vuramıyorum sana. Git buradan. Arkadaş olacağım lan. Bak öldürmedin beni. Arkadaş ol. Alın lan arkadaş. O yıldız gücü var. Hıyarto'da. Hayır hayır, vurma vurma vurma. Bizimki öldü orada. Ya burada başarısız olduk ama diğer maçlarda çok güzel oynadım. Düşünüyorum öyle. Ben burada bekleyeceğim. Oyun bitene kadar bekleyeceğim. Şöyle hiç vurmuyor lan. Bir an suskundum ama hiç vurmuyor. Ama vuruyor. Vurmuyor gösteriyor. Yes be. Şuna dal şuna. Dal. Dal şuna. Oo. Yükleri kaptım. Bizim adam 5 yük. Arkadaşlar şahidimsiniz, hiç vurmadım. Vurmuş olabilirim. Birinci oluyormuşuz, düşünsene. Hiç vurmadan birinci oldum. Ama birinci olamayız. Lan hayır git. Ya. Abi ama ikinci olduk. Her maçta yendim. Şarjım kaç? 3. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Yine videolar gelecek. Bunun devamını istiyorsanız bol bol like atın. Bol bol like'ınızı bekliyorum. Like'lar gelirse bu iki oyunu ve sıcak bölgeyle kuşatmayı oynayacağım. Hadi görüşürüz. Bay bay.